Bugün Samsung Galaxy Watch 4'e şarj standı yapacağım. Ben de iş belli. Aldım elime çift taraflı mantı ve makası. Şimdi her iki tarafında da uyacak şekilde kareler kestim. Kenarlarını, her şeylerini kestim. Sonra ben bunu nereye yapıştırsam diye düşünmeye başladım. Sonra da aklıma duvara yapıştırmak geldi. Sonra saatimin şarj aletini duvara yapıştırıyorum.
İyice de bastırıyorum. Sonra da şarja takıyorum. Ve işte sonuç başarılı. Siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazın.